Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yazar ve çevirmen Ozge Akbas. Bugünkü videoda Eril'den dişiye mektup var. Sevgili dişi, seni hep o rafta beklettim, yedekledim. Sense ev kedisi gibi gıkını çıkartmadan beni bekledin. Bir gün bile bana bak seni işe yaramaz çöp torbası, fuzuli gerzek, ben senin stepnen miyim, yedek tekerim miyim lan piç demedin. Kuzu gibi bekledin orada. Bir kere bile ben bu kraliçe tahtından bozma salak raftan gidiyorum. Artık o rafa kendi egonu oturtursun. Allah'ın süzme piçi demedin. Sana ben biraz başka kızlarla takılacağım, hovardalık edeceğim. Sen beni istiyorsan bekle. Sana gelebilirim de gelmeyebilirim de. Garanti veremiyorum dedim. Bir gözüm sendeyken bir gözümle acaba daha iyisi var mı diye hep arandım durdum. Benim bu çapkın hallerimi görüp bir kere bile bu şuursuz büyükbaşın koy götüne rahvan gitsin demedin. Acaba at gibi gidenin it gibi döneceğini mi bildin? Senin ve başka kızların, kadınların ilgisinden ve hayranlığından hep beslendim. Bana bak kızım, ben erkeğin orospusuyum, ilgi fahişesiyim dedim. Ama bunu bir türlü görmek ve anlamak istemedin. Etrafında dönen olaylardan bir haber malaklar gibi benim her halimi konfirme ettin, kabullendin, beni destekledin, hep bir numaralı fanım oldun. Ve benim gibi bir nankörü bağrına basmaktan hiçbir zaman imtina etmedin. A benim yedi uyuyanların önde gidenim. Sana bağlanmaktan kaçtım. Ne var bu başka kadınlarda? Azıcık benimle ilgilen sinyalleri gönderdin ama ben yine de senden kaçtım. Ama ne yazık ki bir kadının kalbinin efendisi olmak yerine beni pek çok kadının gereksiz o hamalı olmaktan kurtarmayı başaramadın. Sen bana beylik teklif ettin. Bense hayır, ben sırtımda inşaat harcı taşıyacağım dedim. Yine de bana bir kere bile eşek hoşaftan ne anlar? Artık senin saçmalıklarına ve dengesizliklerine tahammül gücüm kalmadı. Yeter ulan eşşoğlu eşek demedin. Sana olan duygularımla hep mücadele ettim. Otoritemi kaybetmek istemediğim için sana teslim olmaya direndim. Senin önüne hep başkalarını, parayı, pulu ve işi gücü koydum. Seni yok saydım, itekledim ve dışladım. Bana bir kere bile gidiveririm bak piç gibi kalırsın ortada demedin. Beni her zaman sadakatinle onurlandırdın ve varlığınla taçlandırdın. Sana olan duygularımı asla göstermedim. Sana asla açılmadım. İpleri sana teslim etmeyi hiçbir zaman düşünmedim. Türlü türlü dolaplar çevirdim. Aklımdan kategori kategori pislikler geçirdim. Zihnimde çeşit çeşit şeytanlıklar ürettim. Sürekli ortamı kokladım. Gerektiğinde seni manipüle ettim.
Sana teslim olmamak için seni manipüle edip edip kaçtım. Bu kadar çok sevileceğime inanmadığım için bile bile hatalar yaptım. Hatalarım nasıl olsa hoş görülür diye çocukça davrandım ama sen çocukla çocuk olmadın. Aslanlar gibi duygularına sahip çıktın ve bana açıldın. Bense seni acımasızca geri püskürttüm. Buna rağmen sen alttan aldın. O günü hatırladıkça yüzüm kızarıyor. Pişmanlık yaşıyorum. Senin varlığından hep güç aldım. Kendime olan güvenim arttı. Dünyaları fethedebilecek bir aslan gibi hissettim kendimi. Ama sana bunun karşılığını asla ödemedim. Suya sabuna asla dokunmadım. Elimi taşın altına asla koymadım. Bunun yerine seni silkeledim. Zaten benim en iyi bildiğim şey keriz silkeleme sporudur. Bu atasporu gibi bir şey benim için. Bana kolayca kanabilecek saf ve keriz kızları ayak üstünde kandırır, kendime aşık eder ve onlarla egomu beslerim. Üstüne de laçka ettiğim sinir sistemlerini seyredip zevk alırım. Ama bu sefer galiba keriz gibi silkelenen ben olacağım. Etrafımdakiler bu kız sana kene gibi yapıştı, bırakmıyor diye dalga geçtiler. Seni koruyamadım. Onlarla birlikte gevşek gevşek güldüm. Hatta hoşuma gitti bana karşı olan bu çaresizliğin. Senin büyük aşkına sırtımı yasladım. Paşalar gibi yaşadım, ağa muamelesi gördüm. Ağaya beleş dedin, verdiğin sevginin ve alver dengenin hesabını hiç gütmedin. Ah kızım sen niye kime ağam, kime paşam denir hiç öğrenemedin. Neden bu kadar melek kadar iyi ve haddinden fazla saf çıktın? Sana darbe üstüne darbe vurdum. Kendimi vazgeçilmez zannettim. Kendimi bir şey zannettim. Kibirli bir hale büründüm. İlişkinin patronu ben olayım, sana karşı zafer kazanayım istedim. Ama hata ettiğimi anladım. Çünkü sen gittin ve ben karanlıkta yalnız kaldım. Geceleri içim kan ağlıyor. Şimdi ben yeni taze kanlar arıyorum ama dünyanın öbür ucuna da gitsem senin damağımda bıraktığın koşulsuz sevginin tadını hiçbir kadında bulamıyorum. Şimdi çok yıllar geçti güzelim. Kıymetini anlamam için bu kadar zaman geçmesi gerekiyormuş demek ki. Seni türlü türlü taktiklerle ve numaralarla hep oyaladım. Ama bil ki içten içe sana olan sevgimi hep korudum.
Meğer sevgi emekmiş be al yazmalı güzelim. Sen bunca yıl emek verdin ve beni sadakatle bekledin. Şimdi artık sıra bende. Vay be, erile bak. Şövalye gibi in tepemize ulan. İş bu videoya konu olmuş şeytandan bozma eril küçük manyaklıklarıyla bana malzeme vermiş. Onulmaz, iyileşmez pişkinlikleri, züppelikleri ve serserilikleriyle bizleri oldukça eğlendirmiştir. Eril ve niceleri. Çok yaşayın emi. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram blogum Ozge_Akbaş Akbas 81 hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu videoyu muhakkak duymalı dediğiniz bir kız arkadaşınıza da önermeyi unutmayın. Hoşça